Nasılsın? Dur, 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 şey yapma, Ela'yı kızdırma. Değil mi Ela? He? Maşallah. Gel bak. Bir daha Şadiye. Şadiye buradaymış sen orada. Heh. Hadi bakalım.
Çocukların elleriyle yaptığı tablolar, tepsiler, şeyler, resimlikler. Yani böyle tahta bir tepsinin hayat bulması, kendi çizimleri.
AK Parti İl Başkanlığımızın Zeytin Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'ni ziyaretinden dolayı çok mutlu olduk. Gerçekten Başbakanımızın olsun engellilere vermiş olduğu değeri çok iyi biliyoruz. Son dönemlerde çıkacak olan kanunda engellilerin tüm ulaşımdan bedava faydalanması bizleri çok mutlu etti. Sivas'ımızda da bunun örneğini yaşıyoruz. İl Başkanımızın engellilere vermiş olduğu değeri biliyoruz. Yakinen birlikte çalışmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bugün okulumuzu ziyaret ettiler. Engelli çocuklarımızın mutluluğunu gözlerinde hissettiler. Bunun için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Gerçekten pırıl pırıl çok sağlıklı bir ortam görmenin mutluluğunda yaşadığımı belirtmek istiyorum. Genelde kurumlar açılışından belli bir süre sonra maalesef farklı bir şekilde bizi karşılayabiliyor ama gördüğüm kadarıyla açılıştan bu yana hiçbir şey değişmemiş. İlk gün açtığımız gibi aynı şekilde pırıl pırıl maşallah. Ben teşekkür ediyorum sizlere. Çocuklarımız gerçekten sağlıklı bir ortamda eğitimlerini ve rehabilitasyonlarını alıyorlar. Tabii ki AK Parti olarak biz ülkemizin her karışına çok çeşitli hizmetler götürürken sosyal devlet olmamız gereği olarak da engellilerimize, yaşlılarımıza her türlü hizmetler vermeye çalışıyoruz. Onların hayatlarını kolaylaştırmak için belli bir çalışma ve çaba içerisindeyiz. Rehabilitasyon merkezleriyle de desteğe ihtiyaç olan engelli kardeşlerimizin daha sağlıklı ve düzenli bir eğitim ve rehabilitasyon almaları için çaba gösteriyoruz ve bu konuda da bütün maddi ihtiyacın tamamını maddi olarak hükümetimiz karşılıyor, devletimiz karşılıyor. Ben Başbakanımıza, milletimize bu tip imkanlar sağladığı için çok teşekkür etmek istiyorum. Yerelde de bizler her zaman bu tür kuruluşların, engelli kardeşlerimizin, yaşlılarımızın yanında olmaya çalışıyoruz. Bugün bizleri misafir ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum.